Sayın seyirciler, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar yaptığı açıklamada sizlerle paylaştık. Türkiye'nin Kerkük konusundaki hassasiyetini dile getirdi. Gelişmeleri yakından takip ediyoruz dedi. Irak Türkmen Cephesi Başkanı Hasan Turansa petrol fiyatlarındaki yükselişle birlikte Peşmerge'nin Kerkük'te yönetimi ele alarak Kerkük'ten petrol ihraç etme peşinde olduğunu ve bunun ülkede yeni bir krize yol açabileceğini söyledi. Peki Kerkük'teki durum Türkiye'yi nasıl etkiler? Bölgedeki dengeler neler? Konuyu Profesör Doktor Sayın Esat Aslan'la konuşacağız. Hoş geldiniz hocam yayınımıza.
Çok teşekkür ediyorum Kerem Bey. Sağ olun efendim.
Biz de teşekkür ederiz. Hocam bölgede neler oluyor en iyi bilenlerden biriyle sizinle değerlendirmek istedik. Yorumunuzu rica edeceğiz.
Tabii. Hatırlatmak bakımından söyleyeyim, müsaade ederseniz gene değerli izleyicilerimizle, e, biliyorsunuz Kerkük başta olmak üzere Genel Merkez, Musul, e, Erbil, Diyala, Selahattin bölgesinde yaşayan e, Türkmen kardeşlerimiz, biraz evvel siz de çok veciz bir şekilde ifade ettiğimiz gibi Türkmenlerin petrole erişememesinin engellenmesi, ekonomik açıdan biliyorsunuz e, DAEŞ döneminde maalesef güvenliğinin kaybedilmesiyle e, gelişememesi. Aslında tabii ki Irak Türkmenlerinin çok önemli bir husus da ifade etmemiz lazım. Kurucu bir unsur. Yani biliyorsunuz iki bin üç yılına kadar Araplaştırılmasına çalışılan, e, asimilasyon problemi olan e, kimlik varlıkları tartışmalarıyla kendisini her bir şekilde ifade eden Türkmenlerden bahsediyoruz. Tabii birçok katliam yaşamışlardır. Biliyorsunuz Kerkük katliamından Gavurbağı katliamına, efendim bin dokuz yüz elli dokuz Kerkük katliamı, e, Türkmenlerin e, bin dokuz yüz doksan bir Altın Köprü katliamı hemen hatırladığım için ifade edeyim.
Evet.
Tabii e, iki bin üç yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak'ı işgaliyle birlikte e, Türkmenlerin yerleşim yerleri hedef alındığını söyleyelim. Birçok sivilde e, şey yapmışlar. iki bin on dört yılından sonra çok özetle geçeyim. DAEŞ'in Musul'u ele geçirilmesi ve bu bölgede yaşayan özellikle Sünni kesim üzerinden Irak Türkmenlerine e, yönelik şiddet olayları yaşanmıştır. Şimdi e, tabii Irak Türkmen Cephesi ne kadar yapılmıştır? Tabii ki şu anda yaşanılan duruma baktığımız zaman da e, önemli e, bir şekilde ifade edelim. E, Türk e, ki Genel, e, Genelkurmay Başkanı diyeceğim, eski Genelkurmay Başkanımız, şimdi Savunma Bakanımız. E, tabii ki e, özellikle soydaş statüsündeki elde ettiğimiz, özellikle biliyorsunuz e, gerek Ankara Anlaşması olsun, e, gerekse efendim bin dokuz yüz yirmi beş Irak Anayasası olsun, gerekse efendim e, Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın, Sadun Köprülü bu davaya kendisini adamış bir Irak Türkmeni e, e, olarak ifade etmek istiyorum. Şu andaki problemimiz doğrudan doğruya efendim e, Tabii ki e, bu Irak, e, şey, İran'da yaşadığımız özellikle Haşdi Şabi'nin bölgeye, yani e, son zamanlarda Haşdi Şabi'nin gözlenen mezhepsel bakış açısı bölgede etki alanımızı daralttığını söyleyelim ve İran'ı bu bakımdan güçlendirdiğini söyleyelim. Özellikle Sincar bölgesi, efendim Kandil, Kandili bir e, daha ama Sincar bölgesi çok önemli. Ne yapılıyor efendim? Adeta e, İran tarafından ziyaretler yapılarak, yani çünkü İran Ehli Beyt ve Akdeniz Koridoru diye ifade ettikleri dini gerekçelerle bir plan kurmuşlardır. Efendim bu plan çok önemlidir. Yani bu devletimizin hemen arkasında, çünkü Sayın Hulusi Akar her seferinde efendim gelip e, Irak'a gittiğinde sekiz tane yerden sonra mutlaka bütün düşüncelerini paylaşmış olduğu efendim Erbil'de Türkmen cephesine giderek bütün bilgilendirmeyi yapmaktadır. Yani Türkler, yani Türkiye Cumhuriyeti soydaş statüsünde, ama bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum.
Lütfen.
Efendim Ayetullah Sistani'nin yönetiminde faaliyetlerini yürüten bir Hazreti Hüseyin e, Türbesi Vakfı var. Bu vakıf önemli. iki bin yirmide bir karar açıkladılar. Vakıf DAEŞ'in yıktığı kutsal türbe ve mekanları onarmayı planlıyor. Ama adeta başta Sincar olmak üzere, özellikle onu ifade etmek istiyorum. Burayı ziyaretler vasıtasıyla bir Şii merkezler, yani bu kutsal merkezlerin çoğunun ehli sünnete bağlı e, bir vakfın idaresinde bulunmasına karşı geldiler. Anlaşma yapıldı. Burada ciddi bir şekilde şunu söylüyorum. Efendim Sünni Vakıflar Başkanlığı'yla Şii Vakıflar Başkanlığı arasında bir anlaşma yapıldı ama e, şunu çok açık olarak söyleyeyim. Özellikle İran'ın Hazreti Hüseyin Türbesi Vakfı'yla e, ve Ayetullah Sistani'nin bir ofisini de bir araç olarak kullanarak kendi projesi doğrultusunda e, kullanmaları, e, bu tabii ki e, tekraren ifade etmek istiyorum. E, efendim e, bizim e, daha çok önemlidir. Onun için ifade etmek istiyorum. Ayetullah Sistani'ye bağlı Haşdi Şabi güçleri yerine İran'a bağlı Ketaibi Hizbullah bölgede Nüceba Hareketi, Asaibi Ehli Hak ve Haşdi Şebki gibi şeyler doğrudan doğruya hedeflerini adeta Türkmenler üzerine götürmüşlerdir. Bu çok ciddi bir şekilde e, bu anlaşma e, vasıtasıyla efendim kuzeyde, yani güneyde biliyorsunuz yani bir Şii bölgesiydi ama özellikle Türkiye arasında özellikle Sünni e, bir e, birlikteliği e, simgeleyen efendim e, Irak Türkmenleri vasıtasıyla özellikle vaktimiz de çok az olduğu için söylüyorum.
Evet.
Buna ben dikkat çekmek istiyorum efendim. Bu çünkü Türklerin yirmi dört Ocak bin dokuz yüz yetmiş tarihinde kültürel hakları vardır. bin dokuz yüz yirmi beş Anayasası'na göre vardır ve Türkiye adeta garantör statüsünde onların sahibidir ve genel e, Milli Savunma Bakanı'nın ifade ettiği de gerçek anlamıyla kendi coğrafi ve Irak'ın toprak bütünlüğü içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Irak Türkmenlerinin garantörüdür. Türkmenler Irak'ta doğrudan doğruya kurucu unsurdur. Bunu da ifade etmek istiyorum. Suriye Türkmenlerinde adı konulamayan bir varlık haline getirilmiştir. Yani son olarak şunu söyleyerek yapayım. Irak'ın kuruluşundan beri efendim Irak Türkmenleri kurucu bir unsur olarak kendi varlıklarını geliştirme hakkına sahiptir. Bu da sahibiyet de e, Türkiye Cumhuriyeti'nin garantörlüğünde yapılması gereklidir. Zaman zaman e, bunu ifade ederim her yerde. E, çünkü birçok anayasal, kültürel ve siyasal haklarda yoksun kalması, biraz evvel söylediğim gibi soykırım mertebesinde katliam, çile, baskı acı ve acılarla yaşadıklarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Kültürel haklar her şeyin başındadır efendim.
Profesör Doktor Esat Arslan, çok teşekkür ediyoruz kıymetli katkınız için.
Estağfurullah efendim.